Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin Ramazan ayının yirmi üçüncü gününe eriştik. Allah'ım niyetimizi halis, amelimizi kabul etsin. Akıbetimizi hayırlı etsin. Duha suresinin bereketiyle gönlümüze huzur ver, kalplerimizi nurlandır, üzerimize lütfunu indir. Yalnızca sana güvenenlerden olmayı nasip eyle. İnşirah suresinin feyziyle içimizi ferahlat, sıkıntılarımızı gider, yükümüzü hafiflet. Senin yolunda sabır ve ihlasla yürüyenlerden eyle. Tin suresinin nuruyla bizleri en güzel şekilde yarattığın gibi ahlakımızı da en güzel hale getir. Cennetin nimetlerine kavuşmayı nasip eyle. Alak suresinin hikmetiyle bize ilmiyle amel eden, Kur'an'ı okuyan, onu hayatına rehber edinenlerden olmayı nasip eyle. Allah'ım lütfu ile gönderdiği, rıza ile çektiği kullarından etsin. Ya Rabbi, Kadir suresinde müjdelediğin bin aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele. Allah'ım, şüphesiz ki sen çok affedicisin, affı seversin, beni de affet. Tirmizi. Amin.